Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Jüpiter'in uydularından biri olan ve bilim insanlarını en çok heyecanlandıran yapıların başında olan Europa'dan bahsedeceğiz. Bu uydu bin altı yüz on yılında Galileo tarafından keşfedilmiştir. Europa'nın yüzeyinin buzla kaplı olduğu fakat bu buz tabakasının altında hareketli bir okyanus olduğu düşünülüyor. Bu buz tabakasının üç ila otuz kilometre arasında bir kalınlığa sahip olduğu kanıtlanmış durumda. Bu okyanus tüm gezegeni kaplıyor ve bu buz tabakasının altındaki okyanusta canlı bir hayat olduğu konusunda iddialar ortaya atılmış durumda ve birçok bilim insanı bundan neredeyse emin şekilde. Europa'da bir atmosfer yok fakat Jüpiter'den gelen yüksek radyasyondan okyanustaki canlıların yeraltı mağaralarında ve kalın buz tabakası sayesinde korunduğunu ve radyasyonun büyük bir kısmının soğurulduğu düşünülüyor. Birçok bilim insanı burada hayat olduğunu oldukça emin. Fakat maalesef tam bir kanıt yok. iki bin yirmi iki yılında bir uzay aracının Europa'yı araştırması için yollanacağı düşünülüyor. Bazı bilim insanları Europa'daki canlı olma ihtimalinin Mars'tan yüksek olduğunu düşünüyor. Kim bilir o derin buz tabakasının altında bulunan ve tüm uyduyu kaplayan okyanusta ne çeşit canavarlar bulunuyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız.